25 bizim için bir sayıdan çok daha fazlası. Çünkü biz bugün mutlu anlara ortak olmanın, ziyaretçilerimize alışveriş keyfini yaşatmanın, başarılı projelerimizle onlarca ödüle layık olmanın, öncü yatırımlarımızla hayata keyif, konfor ve mutluluk katmanın haklı gururunu yaşıyoruz. 1996 yılında Bilkent Holding çatısı altında başlayan bu güzel macera, Avrupa'nın tanınmış şirketleriyle yaptığımız işbirlikleri ve ülkedeki ilk ulusal yatırımcı kimliğimizle gerçekleştirdiğimiz projelerle devam ediyor. Kalite standartlarımızdan ödün vermeden her biri alanında uzman kadromuzla birlikte toplumumuza değer katan projeler üretiyoruz. Her yaştan herkese hizmet anlayışımızla projelerimizde fark yaratıyoruz. İş ortaklarımızla kurduğumuz güvene dayalı ilişkilerimizi geliştiriyor, Bilkent Holding grup şirketleriyle yarattığımız sinerjiyle ziyaretçilerimize sunduğumuz hizmet kalitesini durmadan artırıyoruz. Şehrin simgesi haline gelen festivallere, konserlere, çocuk ve sanat etkinliklerine ev sahipliği yapıyor, AVM'lerimize yeni fonksiyonlar eklemeye devam ediyoruz. Aldığımız onlarca ödülün ardından 2020'de Global RLI Awards'tan Bilkent Center'la kazandığımız en iyi alışveriş merkezi renovasyonu ödülüyle başarılarımızı tescilledik. Sürdürülebilirlik ilkelerimizin arkasında durarak doğamıza yeniden umut olmak için 25. yılımızda Ecording işbirliğiyle binlerce tohum topu atışı gerçekleştiriyoruz. AVM'lerimizde kurduğumuz sıfır atık sistemleriyle geleceğimize sahip çıkıyoruz. Atatürk ilke ve düşüncelerinin ışığıyla aydınlattığımız bu yolda tecrübemizden gelen uzmanlığımızla yenilikçi, yaratıcı, keyifli mekanlar tasarlayarak yaşama ve markalara değer katmaya devam edeceğiz. Birlikte nice 25 yıllara.